Uçayım ya, ne olacak?
Uç da benim kemerim yok burada.
<laughs> Ya hallederim ben ya, sen rahat olsana. Öldük galiba. Koyayım mı? Koyayım bak şimdi.
Koy koy kafa kafaya dur.
Yarrak gibi bunu başımıza bela ettiler amına.
<laughs> Ananı sikeyim. Öbürkü nerede? Öbürkü nerede? Gel buraya gel. Gel buraya.
Canavar kamyon.
<laughs> Yapma lan diye. Çarpmış sol alttakini.
O son koyduğum piti hala çıkamadı oradan. Hop bam.
<laughs> Bu takla attı, takla attı. O gelmez bir daha ya. Gelir mi? Gelmez herhalde. Geliyor.
Ah geri geri çak, çak piti bir daha. Vay onun tepesinden çak piti.
Ya sen kime çarpıyorsun?
Pit demiri koyduk biz buna.
<laughs> Yo.
Şimdi siktim ananı.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya. Bir git Allah olsun. Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
<laughs>
Dur şuradan bir çıkayım da.
Yok yok geri dön, bir daha oradan pit koyalım.
Döneceğim döneceğim döneceğim.
Bizim aracın pit demiri var, hiçbir şey olmuyor.
Harbiden.
<laughs> Ya paramparça oldu araçları. Koysana bir daha piti. O bize koyacak bu sefer.
Baba gel gel gidiyor bak gel gel.
<laughs> Koy şuna bir tane. Koy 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 koy.
Gel gel oğlum gel oğlum. Gel oğlum.
Hop bam.
Gel gel oğlum. Gel gel gel.
Baba sağdan geliyor. Bak sağdan çakacak bizi. <laughs>
Mükemmel bir atlayış.
Uçuyor.
Uçtu gitti gitti.
Hiçbir şey yapamıyorlar aracı. Air P D Air oldu. Koy koy. Dön koy şuna bir tane. Dön koy.
Döneceğim döneceğim dur. Kanka bak şimdi bak bak. Bak şimdi bak ne yapacağım ona.
Hop. Pazara.
Hadi görüşürüz.
<laughs>
Kuzum çarpma kuzum bak. Bak.
Psikopat mı görmek istiyorsun?
Bak bak sinirleniyor.
Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Lan beni! Lan ben! Sen!
Lan aracı hiçbir şey olmuyor.
Harbiden kanka araba tank gibi.
<laughs> Benzin oldukça buna bir şey olmaz. Koy piti koy koy.
Hadi.
<laughs>
Düştü. <laughs> Memurum, memurum, memurum.
Bayıldı.
Sizin arkadaş bayıldı, sizin
Ee, kod doksan dokuz.
Çarpışan araba mı oynuyoruz
arkadaş bayıldı.
Kod doksan dokuz.
Memurum sizin arkadaş bayıldı,
orospu çocuk?
Kod doksan dokuz.
arkadaş bayıldı.
Kemer niye bağlamıyorsun piç?
Harbiden ya.
Kemer kurtarmaz onu. Yarış kemeri lazım.
Memurum iyi misiniz? Aa, adam ilk yardımcı çıktı.
Oo. Kaç kaç.
Götüne mermi girmedi ki araçtan düştü amına.
Bak şimdi bu bu bu.
Arkadan gömsün hiçbir şey olmaz ki.
Dört çarpı dört bu.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States, America.